Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, Minecraft oynayacağız. Bir dakika. Şunu bir durduracağım. Ondan sonra tekrar geleceğim. Tamam. Madem olmuyor. Evet arkadaşlar, bugün oyunun en kanser karakterleri zombilerle V S atacağım. Ee, Game mode'da ee, Creative dediğimiz zaman tamamdır. Ee, şimdi kendimize bir tane alan yapmamız lazım. Şundan bir tane alalım. Ee, ondan sonra şuraya bir duvar çekelim. Bu, bugün zombilerle savaşacağız. Buraya bir sürü, hatta yüz tane falan zombi falan koyacağım. Onun için de hayatta kalmaya çalışacağım. Tabi hayatta kalmak için de kendime netherite set alacağım. Şimdi şey, e, nasıl diyeyim? Şimdi sabah olduğu için savaştıramayacağım ama üstünü de kapatacağım. Yapı yapabilirsem tabi. Ee, şuraları yapalım. Bu arada ilk Minecraft videom. Bence güzel bir seri olacak. Ama ben blok koyabilirsem daha güzel olacak. Aynen. Şöyle yapıyoruz. Zombiler versus ben. Ben kazanacağım. Zombilerin en fazla ne olabilir ki? yüz tane gelsinler. Netherite seti kıramazlar. Asla. Tabi birazdan göreceğiz ama. Neyse. Ee, şimdi şuralara bir tane daha çekeceğiz. Siz sıkılıyorsunuz ama birazdan güleceksiniz. At. At. Ne haber at? Hayvanlara karşı dürüst, dürüst oluyorum. Tabii e, bir kısmını açık bırakacağım. Kendimin, benim olduğum kısmı açık bırakacağım. Meşale falan koyacağım içeriye. Yani bildiğiniz ev yapıyorum gibi. Bu tarz Minecraft videoları gelmesini istiyorsanız yapın işte, <laughs> bir şeyler yazın. Yazın de, demeyin de yani. Neyse. Ee, şuraları şöyle bir kapatalım biz. Bu arada Minecraft yükledim mi? Hayır, T L Launcher'dan yükledim. Bu arada Minecraft videoları da gelecek. Hep Roblox çekiyorum. Evet. Bence çok iyi gidiyoruz. Şu an elimden geldiği kadar hızlı yapmaya çalışıyorum.
Kasıyor lan oyun. Aynen öyle. Hop. Hop. Şurayı da yaparsak. Siz bu videoda buraları atlattıracaksınız biliyorum. Ama kusura bakmayın. Ee, şuralarda. Ben niye videoyu durdurmuyorum ki? Neyse. Evet, bitti. Şuradan bir girelim. Ee, kapatmayacağım. Etrafı düzenlememiz lazım. Ondan sonra zaten zombi V S'sini atacağız. Ben bir etrafı düzenleştireyim, ondan sonra tekrar sizlerle beraber olacağım. Evet, yaptım etrafı, bence gayet güzel oldu. Ee, şimdi burayı kapatalım. Arkadaşlar kendimize bir tane zırh almamız gerekiyor tabii ki de. Ee, buradan ben netherite seçeceğim. Çünkü yüz tane zombiyle savaşacağım. Zırhlara büyü basmayacağım ama kalkana basacağım. Bu arada kalıntılarla sar beni başarımı da aldım. Ee, kalkan yazalım şuraya hemen. Kal. Ha, aynen. Kalkan alacağım. iki üç tane falan alacağım çünkü kırılıyor kalkan. Ee, bir tane de ençte alacağım. Ençte yazıyorum. Altın. Aynen büyülü. Bundan bir on üç tane yeterli. Kendime bir tane balta da alacağım. Balta çünkü iyi oluyor. Ee, şunu sen koy. Sen dur. Tamam, şimdi zırhımı giyiyorum. Aynen öyle. Tamam. Tamamdır. Kalkanımı da giyiyorum. Ee, şimdi buraya duvar çekmem lazım. Aynen öyle. Duvar niye çekiyorum? Bir dakika lan. Ee, şu kısımdan itibaren şey olacak. Buradan itibaren zombiler olacak. Şimdi burada da ben olacağım. Bir tane kazma almam da gerekecek. Çünkü bu duvarı kırmam için. Of, şimdi zombiler dizmeye başlayabilirim. Zom. Tamam. Tamamdır. Şimdi hadi başlayalım. İlk baştan da beni Bir dakika, oyun sesini kısmam lazım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Seçenekler. Ee, müzik, sesler sıfır, tamam. Oyun sesini kısmazsam çok fazla ses çıkacaktı. Aynen öyle. Şöyle yapmıyorum ki ben. Yalnız burada da bir küçük oluyor ya. Dur, küçükleri öldür, öldür. Me ya da. Bıp, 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 bıp. Ee, şuraya da, şuralara da. Tamam arkadaşlar, bence bu kadar yeterli. Ee, şimdi arkadaşlar, bir dakika lan, ha, ne yapacaktım? Ee, hazır mısınız? Of, tamam. T'ye bas. Shift yedi. Game Survival. Survival. Aynen öyle. Allah'ım. Küçükler çok zorlayacak beni. Şunu bir ilk öncelikle ye. Aynen öyle. Bismillah. Oo! Oğlum ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Küçükler saldır. Küçükler saldırıyor. Oo, hayır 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 hayır. Öleceğim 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 öleceğim. Kesin öleceğim. Kesin öleceğim. Oo, küçükler saldırıyor ki beni. Ah, oh, hadi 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 hadi. Oo, oha, kalkan hızlı. Kalkan arkadaşlar, kalkan nasıl hızlı gidiyor. Of of, ölün. Öl öl. Tamam, baya baya azalttık. Tamam, baya baya azalttık. Tamam, baya baya azalttık derken benim buradan kaçmam gerek. Hayır, daha da fazla geliyorlar. Ee, şunu da kullan. İki tane kalkan. Tamam. Kalkanların canı gidiyor. Yuh. Eyvah, yemem lazım. Ye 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 şunu ye ye ye. Oo! Kaç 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 kaç. Of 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 of. Ay. Evet, alırım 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 bence de. Bence de alırım. Bence de alırım. Bence de alırım. Aa böyle. Aa böyle mallar soktum. Hayır. Bir dakika. Aa, küçükler çok pis ya. Tamam. Alırım. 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 Tamam, aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Biraz ağır girişim yapmak istiyorum. Bu arada kalkanım dayanmıyor. Bakın kalkanın canına bakın. Aniden gidiyor. Aniden gidiyor. O yüzden kalkanı... Vurma, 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 vurma. Yarım kalple kurtuldum. Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp. Tamam, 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 tamam. Oh.
Yeah. Donanım edin. Zombiden demir çıkıyor muydu ya? Ya küçükler bir gidin ya. Yalnız kılıç olmasaydı ben var ya şu an ölmüştüm. Oo, gene sıkıştırıldım. Arkadaşlar gelin lan gelin. Adamsanız gelin. Küçükler zaten hızlı ölüyor. Yalnız bu arada çok eğlendim. Bundan sonra yapı yaparken beklemeyeceğim. Bir de bunun okçu olduğunu düşünürsek. Sen ne yapıyorsun? Siz ne yapıyorsunuz bakayım? Yes! Yaptım. Zırhımın canına bakın. Zırhım resmen kırılacak. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.